Yukarıdaki grafikte 5 merkezin enlem dereceleri ve 21 Mart tarihindeki güneş ışınlarının geliş açıları verilmiştir. Grafiğe bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ekvatora en yakın merkez 5'tir. Güneş ışınlarını en dike yakın açıyla alan yer 5 nolu merkez olmaktadır. Ekvatora en yakın yerdir. Doğrudur. Enlem derecesi arttıkça güneş ışınlarının geliş açısı azalmaktadır. Ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülmekte, enlem dereceleri büyümektedir. Doğrudur. Cisimlerin gölge boyu en kısa 5, en uzun 1 nolu merkezde olur. Güneş ışınlarının dik geldiği yerde gölge boyu kısa, güneş ışınlarının eğik geldiği yerde cisimlerin gölge boyu uzun olmaktadır. Bundan dolayı cismin gölge boyunun en kısa olduğu yer 5, en uzun olduğu yerde 1 nolu merkez olmaktadır. Doğrudur. Enlem derecesi ile güneş ışınlarının geliş açısının birbirine en yakın olduğu merkez 2'dir. Bakmış olduğumuz zaman enlem derecesi ile güneş ışınlarının geliş açısının birbirine en yakın olduğu yer 2 nolu merkezdir. Gündüz süreleri arasındaki farkın birbirine en yakın olduğu merkezler 2 ve 3'tür. Yanlıştır. Gündüz süreleri arasındaki farkın birbirine en yakın olduğu merkezler 1 ve 3 nolu merkezlerdir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.